Allah dostlarından bir zat buyurur ki, her sabah şeytan beni saptırmak için dört tarafımdan bana yaklaşır. İlk olarak ön tarafımdan gelir ve bana der ki, zaten Allah Azze ve Celle gafur ve rahim değil midir? Çok merhamet sahibi değil midir? E peki neden bu kadar ibadet ediyorsun? Biraz daha masiyetin içerisine dalsan olmaz mı? Ben de kendisine şu ayeti kelimeyi okurum. Ve inni legaffarun limen tabe ve amene ve amile saliha. Ben salih amel işleyen, iman eden ve tövbe eden kişilere mağfiret ederim. Ön tarafımdan bana vesvese veremeyeceğini anlayınca bu sefer arka tarafımdan yaklaşır ve bana der ki, sen ilim yolculuğuna çıktın ama arkanda aileni bıraktın. Peki ailene rızkını kim temin edecek? Ve ben de kendisine şu ayet-i kelimeyi okurum. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizquhâ. Yeryüzündeki bütün herkesin rızkı Allah Azze ve Celle'ye ait. Dolayısıyla benim rızık noktasında endişe duymama hiçbir şekilde bir gerek yoktur. Arka tarafımdan da bana yaklaşamayacağını anlayınca bu sefer sağ tarafımdan, sena cihetinden yaklaşmaya çalışır. Bana övgüler yağdırır. Der ki senelerdir bu işlerin içerisindesin. İlim okuyorsun, ibadet yapıyorsun. Biraz daha bunları bıraksan olmaz mı? Ve ben de kendisine şu ayet-i kelimeyi okurum. Ve le âkibetu lil muttaqin. Asıl iyi son muttaki olan kişiler içindir. En son çare sol tarafımdan gelir ve şehvetler cihetinden yaklaşır. Şu dünyaya bak. İçerisine faiz, kumar, fuhuş hepsi var. Bunların içerisine de biraz daha sen. Ve ben de kendisine en son şuradaki ayet-i kelimeyi okurum. Ve hile beynehum ve beyne mâ yeştehun. Onlar ve şehvetleri arasına bir set çekilir.